Tekrar selamlar arkadaşlar. Megane 4 aracımız gelmişti bagaj su alma problemlerine. Aracımızı onardık. Kaçaklarını tespit ettik. Kaçaklarımız her zaman dediğimiz gibi plastik aksamlarından ve çökomastiklerin çatlamasından dolayı. Bu aracımız da hasarlı olduğu için aracımızın hasarlarından sonra kaportacı arkadaşlarımızın onarımlarını yapmadığı için bagaj su alma problemleri meydana geliyor. Bu aracımızın onarımlarını yaptık. Hani silikonlarını çektik. Bu tekrar silikonlarını çektik. Kuruttuktan sonra buraları boyayacağız. Boyamadım çünkü hani arkadaşların görmesi için bu stopu söktük. Bu stopumuzu da söktük. Hani öbür tarafı tekrar göstermek için toplamadım. Bu stopun arkasında da aynı şekilde kaçaklarımız mevcuttu. Bunları da onarımını yaptık. Şu an aracımızda su alma problemimiz yok. Bagaj doluydu videoda. Şimdi bagajı temizledik. Biraz kalıntılar kaldı. Onları da vakumla çekeceğiz. Tekrardan müşterimize teslim edeceğiz. Her marka araçta bagaj su alma problemleri oluyor biliyorsunuz. Hani bu kronik sorun değil. Bu kronik sorundan ziyade aracımızın hasarlarından kaynaklanan problemlerden bagaj su alma problemleri meydana gelir. Araç Megane 4. Hayırlısı olsun.